Ha, farklı mı? Tamam. O zaman önce buraya verip oraya girelim.
Şöyle duruyormuş gibi olsun.
Yaklaşık bir 40 tane minyatür bu şekilde fes yaptım. Ve ama merakımdan vazgeçmedim. Ben sonra Kastamonu'da açılan bir kursa daha gittim. Ona da haftada bir gün, iki gün giderek yine bir şey, bebek yapımını öğrenmeye çalışıyorum. Daha sonra kendi çabamla yaklaşık olarak bir iki, iki buçuk yıllık bir çalışmayla Tosya'da unutulmaya yüz tutmuş meslekleri anlatmak adına bir sergi açtım. Ben o sergide bebeklerin makyajlarını yapmak için buraya Ankara'ya geldiğim zaman hocamıza, Lale hocama ve kukla sanatçısı Şevket Çekin hocam bana makyajları öğretiyorlar. Hocam dedim, ben Şerife Bacı'yı çalışmak istiyorum. Gözüm cephede, kulağım İnebolu'da diyerek Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü kendimize rehber edinerek Şerife Bacılar olarak bu sergiyi hazırladık. Kusura bakmayın. Önce alan araştırması yaptık. Bir grup hocamız Polatlı'ya gitti, bilgi topladı. Biz bir hocamızla birlikte Çankırı, Kastamonu, Ilgaz, Polatlı, İnebolu, Seydilere giderek biz oralarda bilgiler toparladık. Cumhuriyet tarihindeki İstiklal yolunu, İnebolu'dan Polatlı'ya kadar olan İstiklal yolunu anlatmaya çalıştık. Tamamen el işçiliği bunlar. Yani elde yapılıyor, her şeysi elde dikiliyor. Bebek kuruması kademe kademe istiyor. Önce hedefimiz, amacımız Kurtuluş Savaşı'nı bilmeyen gençlerimize anlatmayı, ne zorluklarla, evet onu anlatmaya çalışıyoruz.
Atölye açmayı planlıyorum. Halk eğitimde hocalığa başlıyorum. Yani ayrıyeten ben zaten insanlara elimden geldiğince karşılık beklemeden her bilgimi paylaşmaya çalışıyorum. Ve ben Kültür Bakanlığı sanatçısıyım fes konusunda ama bir kızımızı da yetiştiriyorum. Çünkü benden sonra mutlaka biri ölsün, yani bu sanat ölsün istemiyorum. Ve farklı alanlara taşımaya çalışıyorum.